Vallahi bana kızacaksınız başkomiserim ama bu kadında tuhaf bir şeyler var. Baksanıza sizi bile sinirlendirmeyi başardı.
Yok Selim, bu sefer kızmayacağım. Sanırım haklısın. Garip, tuhaf bir soğukkanlılığı var. Rahat, sakin. Nedense bana doktorun Enver'in katili hakkında söylediklerini hatırlatıyor.
Bence kesin o öldürdü. Kadın adamla birlikte oluyor. Sonra da adam ölüyor. Başka izah olabilir mi?
Ya yeşil montlu adam, o da yapmış olabilir. Üstelik çatışmaya da karışmış.
Ama çatışmada bir de kadın var.
Tamam, diyelim ki Süheyla da oradaydı. Neyi ispatlıyor ki bu? Henüz hiçbir şey bulamadık. Enver'i niye öldürdüler? Çatışma niye çıktı?
Tamam, o zaman baştan alalım. Hala sebebini bilmediğimiz bir nedenden ötürü Süheyla ya da yeşil montlu adam Enver'in boğazını kesiyor. Sonra yeşil montlu adam cesedi sürükleyerek evden dışarı çıkarıyor.
Arabaya koyup çatışmanın olduğu binanın bahçesine gömüyor.
Ve binada çatışma çıkıyor. Yeşil montlu adam gene orada. Ve ayak izlerine bakılırsa orada bir kadın da var.
Hakkı yalan söylüyor olsa bile Rıdvan'ın Hakkı'nın arabasının bagajına konulup binaya getirildiği kesin.
Yani asıl tuhaf olan Rıdvan'ın Adnan'ın silahıyla vuruluyor olması. Ve bir nedenden dolayı ortalık karışıyor, Adnan kaçıyor.
Hakkı ona arabayla çarpıyor.
Bu işte bir bit yeniği var ama
Acaba bu adamların birbirleriyle ne alıp veremedikleri vardı?
belki de Süheyla yüzünden düşmüşlerdir birbirlerine. Olamaz mı?
Bu nereden çıktı şimdi?
Belki de Süheyla Adnan'ın sevgilisidir. O da önce Enver'i, sonra da Rıdvan'ı temizlemiştir.
Süheyla'nın Rıdvan'la da mı ilişkisi vardı sence?
En iyisi evini aratalım. Bakalım bir ilişkisi varsa birinden birinin D N A'sı mutlaka çıkacaktır.
Savcılıktan alınan izinle Süheyla Koçoğlu'nun evinde yapılan aramada başka bir erkeğe ait D N A bulunamadı. Olay yeri inceleme ekipleri tüm titizlikleriyle incelemelerine devam etti. Ancak evinde bulunan sustalı bıçağın iç tarafında tespit edilen kurumuş kanın Enver Çelikçi'nin kanı olduğu anlaşılınca Süheyla Koçoğlu tekrar sorgulandı.